Ya Oğulcan ne diyeceğimi bilemiyorum. Teocan sizi üzmedi değil mi?
Yok canım ya, ne üzmesi. Uslu uslu durdu. Bizimkiler çok sevdi Teocan'ı. Hatta babam gidiyor diye çok üzüldü.
Ne kadar iyiler. O zaman ben gideyim.
Bircan.
Efendim?
Vaktin varsa bir şeyler içelim mi?
Olur.
Buyur, geç otur. Teocan.
Çok tatlı ama değil mi? Üzmedi değil mi?
Yok canım ya, ne üzmesi. Çok sevdik Teocan'ı.
Anne.
Sağ ol kızım.
Anne. Bizim gitmemizi istemiyorsun değil mi?
Aslı, bu evde beni en çok mutlu eden ses ne biliyor musun?
Ne anne?
Damlamın o minicik ayaklarının merdivenlerden inerken çıkardığı ses var ya. Hani Oğulcan'ın merdivenleri ikişer üçer inip çıkarken gök gürültüsüne benzeyen sesler. Yağmur'un topuklu ayakkabı sesleri. Mehmet Ali'min tam evden çıkarken öksürmesi. Senin evde temizlik yaparken çıkardığın gürültüler. Düşünüyorum da ben bu sesler olmadan nasıl yaşarım ki bu koca evde? Akşamüstü Damla'yı getiren, şuraya getiren o servis minibüsünün kornası artık çalmayacak. Oğulcan arkadaşlarıyla kapı önünde gürültü yaparken ben onlara çıkıp bağırmayacağım. Mesela Yağmur bu evden gelin çıkamayacak.
Aman, bakma sen benim öyle şikayet ettiğime. Ben hep etrafım kalabalık olsun isterim. Ev başıma yıkılacak gibi olsa da o merdivenleri insinler, insinler, çıksınlar isterim. AVM merdivenleri gibi isterim evimin merdivenlerini. Aslı, biz İstanbul'a gelince evladım, anacığımı yalnız bırakmıştık köyde. Bir başına, tek başına. Ya benim annem yalnız öldü orada. Ben yanında yoktum. Son nefesinde ben anacığımın yanında değildim. Ne zaman anacığım aklıma gelse, bak tam şurama, tam şurama bir yumruk oturur. Ben hep korkarım yalnız kalmaktan, bir başıma ölmekten. Hiç kimsenin koşturmadığı merdivenleri, hiç çalmayan zillerin olduğu kocaman bir evde yalnızlığım da kocaman olur diye korkuyorum hep. Biliyor musun? Karanlıktan da çok korkarım. En çok da sessizlik korkutur beni Aslı. Torunlarımın olmadığı, çocuklarımın olmadığı, senin olmadığın bu kocaman ev beni korkutur. Annem gibi ölmekten korkuyorum. Yapayalnız bir başıma ölmekten korkuyorum. Bu sessiz evde bir başıma kalıp ölmekten korkuyorum.